Yeni bir Euro Truck Simulator 2 videosundan herkese merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyifler yerindedir ama eminim ki bu videodan sonra keyifleriniz daha da bir yerinde olacak. Çünkü mükemmel ötesi harika bir mod ile karşınızdayım. Öncelikle şunu belirteyim, bu video sponsorlu falan değil tabii ki. Sadece modu aşırı beğendim, çok beğendim. 1 GB'a yakında bir dosya boyutu var. Aşırı beğendiğim için de ufak da şöyle bir tanıtım videosuyla kısa kısa otobüsün daha fazla aksiyonlu özelliklerini görebildiğiniz, daha da detaylı anlatacağım birazdan. Eklenilebilen özellikleri çok fazla. Onları göstereceğim. Yalnız saatlerimiz 4'ü gösteriyor. Ankara'ya yük taşıyacağım. AŞTİ'ye girmek istedim. Şu saatte yük bulabildim. Bunun harici çıkmıyor. Bir de akşam çıkıyor. Hep akşam seferi. En azından AŞTİ'ye gündüz girelim diye bu saat seçmek zorunda kaldım. Videoya geçmeden önce emeği geçenlerden bahsetmeden olmaz. Kimler katkıda bulundu? Proje sahibi öncelikle Heavy Vehicles Turkey'in, model Yağız Bakırcı, ek 3D modeller İsmail Arslan, düzenleme dönüştürme Harun Aras, kaplamalar Emin Doğuş Güraksın ve Berk Gömleksiz, Dashboard DRZ Pro, Skin logo Emin Doğuş Güraksın ve Furkan Kısacık'a ait. Euro Truck Simulator 2 için 1.44 versiyonu için düzenlenmiş bu modelimizde yüksek model kalitesi ve dokular kullanılmış. Gerçekçi iç mekan, motor ve şanzıman değerleri, gerçekçi retarder sesi. Fakat artıların eksilerin bahsederken bu retarder konusunda değineceğim. Oyun motoruna dahil olmayan dünyada bir ilk olan 7. kamera ve daha fazlası diyor arkadaşlar. Hemen gösterelim. 7. kameraya şöyle baktığımızda bir kaputun çamurluğun oradan bir görüntümüz var. Şurada arkayı ben perde ekledim. Kaplamaları, koltuk döşemelerini daha doğrusu kırmızı gri bandında yaptım. Şöyle baktığımızda yolcu gözünden, orta göz mü diyeyim, biraz daha yukarıdan olsa daha tatlı olurmuş ama bu da çok gayet güzel. Tanıtımda da gördünüz. Sürmesi biraz zor ama neden? Dönüşler için biraz sıkıntı olabiliyor. Alışık olanlar kesinlikle zorluk çekmeyecektir. Benim gibi çok güzel şeyleri var. Görüş açıları var. Bir konumuna basıp şu şekilde mouse'u ilerlettiğimizde hop şu şekilde bir açıya geçebiliyoruz.
Yolculara ekledim. Her ne kadar FPS düşeceğini bilsem de bana ne dedim açıkçası. Çünkü gerçekten özelleştirilebilir özellikleri fazla, öyle söyleyeyim. Halı kaplaması yaptım. Şu şekilde, yani halı koydum. Parkelerim var. Griye çektim. Şöyle baktığımızda vites normalde yok burada. Otomatik kullandığınızda oradan vitesi kaldırıyor. Fakat bej kaplama ile gri siyah uyumu güzel olur diye düşündüğüm için bu şekilde kaplamayı tercih ettim. Şuraya bir tane dıştan göstereyim şunu, durun. Sıfır kamerasıyla çıktığımızda şöyle ne derece görünüyor bilmiyorum. HGS <laughs> bantı, sticker'ı mı diyeyim artık, ne varsa onu ekledim. Katlanabilir aynamız var. Şu şekilde baktığımızda normal duruyor katlanabilir aynalarımız ama şu şekilde içe geçiyor. Fakat onu açmayı bilmediğim için şey yapamadım. Belki de o şekilde kalıyordur ama zannetmiyorum. Bütün konfigürasyonu geçsem de onu açılımını bulamadım. Aslında kontağı açtığımızda aksiyon olarak ekleselerdi daha güzel olurdu. Ben kontağı açtığımda onlar yerine gelmiyordu. O yüzden düz bir ayna seçmek zorunda kaldım. Şu bagaj kapaklarımız açılıyor. Onları da kapatamadım. İçine bavul ekledim. Şöyle üst taraflara bakacak olursak şuraya bir uydu alıcısı ekledim Neta'nın. Ufak bir havalandırmamız var camdan. Şöyle koruma barlarını ekledim, demirlerini. Koruma barı diye geçiyor. Üste spoiler ekledim, ışıklı. Şuraya bir led ekledim. Ne işe yaradığını bilmiyordum ama sonra çözdüm. Onu şimdi göstereceğim sizlere. Ve her zaman vazgeçilmezim krom kaplamalarım var stopta. En alt kısıma şöyle bir koruma demiri ekledim. Üstünde ledleri bulunan. Tekerleklerin yazılarını eksik bulundurmadım. Tabii ki de ekledim. Falan filan, işte ön farları özelleştirebiliyorsunuz. Karartılmış, kaplamalı, bilmem neli, panjuru, ızgarayı, alt kısma, ön eklentilerini, her bir şeyini ekleyebiliyorsunuz. Plaka ekledim. Kendi adımı yazdım. O zaman vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Şöyle kontağımızı açıp aracımızı çalıştırıyorum. Bir de dıştan dinleteyim size. Sese bakar mısınız? Şunu belirtmek istiyorum. Rolanti sesinden daha çok aracın üst devirlerdeki sesi beni bitirdi abi. Gerçekten var ya, böyle bir şey yok. Gerçek bir Travego'nun üst devirlerindeki sesi size birebir yansıtıyor. Bu arada farlarımı şöyle açmak istiyorum. Şu yazıyı bir görün. LED'de ne yazıyormuş bakın.
<laughs> Gerçekten güzel bir detaya yer vermişler. Güzel bir sözle. El frenimizi indirip bakın. El frenini indirdiğimdeki sesi duydunuz mu? Çekiyorum ve bırakıyorum. Ve bir de vites geçişleri. Vites attıkça bu şekilde sesler eklenmiş. Bir de fren attığımızda bir kırr diye ses geliyor. Mükemmel ötesi olmuş. Yapanın tekrar ellerine kollarına sağlık. Bu arada şöyle farlarımızı da açalım. Aracın debriyajı biraz hassas. Yarım tutmanız gerekiyor. Ha, yanaşma yerimiz kolay yerde çıktı. Hemen şöyle genişten alıp yanaşalım. Hoppa. Biraz geride durduracak bizi galiba ama. Hemen şöyle gelip kapılarımızı açalım. T'ye basıp yolcularımızı yükleyelim. Otobüs kısacası yanıyor be. O kadar anlattım ama kullanınca diyeceksiniz ki ya Selçuk o kadar anlattın ama neyi anlattın sen? Otobüs yanıyor aga. Böyle diyeceksiniz biliyorum. Şöyle gelelim. Bu arada Düzce'deyiz. Düzce'den Ankara Aşti'ye gideceğiz. Düzce'deki bütün bizi takip eden herkese selam olsun. Selamlarımı gönderiyorum buradan. Otogar çıkışı nerede bilmiyorum ama inşallah bulmakta sıkıntı çekmeyiz. Buradan değil. Şöyle gidelim. Bakın. Harika ötesi fren atıyorum. Havalı fren simülasyonunun sesi harika ötesi. Ya ben bittim bu moda ya. Harbiden söylüyorum, bu videonun başlığı ben bu moda bittim olur galiba. Bakın. Şimdi otobüsün kokpitine dikkatli bakın. Şu sağ sol şunları fark ettiniz mi? Ya gerçekten elinize kolunuza sağlık ya. Şu keyfi bize yaşattınız ya. Gerçekten ne diyeceğim bilmiyorum artık yani. Bir mod bu kadar övülürdü. Bilmiyorum yani, belki beni eleştireceksiniz çok abarttın ya falan filan diye belki ama ben beğenmediğim modu çekmiyorum arkadaşlar. Çünkü çöp bir mod sizin de elinize geçtikten sonra hayal kırıklığı yaşamanızı istemiyorum bu sebepten dolayı.
Şöyle bir retarder sesimiz var. Retarder sesine değineceğim demiştim. Retarder sesi orijinalindeki gibi ama şu alışılagelmiş olan eski Travego'daki sesi bekledim. Ama uygunu budur belki. Ona eleştiri çok yapamayacağım ama sadece ben eski şu hani bu böyle bir yağ yanığı kokusunu hisseder gibi ciğer yakan ses var ya, hani ben birazcık farklı tabir ettim ama <laughs> bizi sıkıştırdı bu. Onu beklemedim değil ama retarder sesi kötü mü? Hayır. Nice kötü sesler var. Onlara bin basar. Gerçekten bu da güzel. Ama şu hızlanışlardaki sese bakar mısınız? Bakın. Geçiyorum. Ninni gibi anasını satayım. Yavaş. Videoyu çöp etmeyelim. Aha. Arkadan gelen tak. Vurdu gene. Harita kaynaklı mı mod kaynaklı mı bunu bilmiyorum arkadaşlar. Modun oturtturulan karoseri galiba birazcık geride durduğu için daha yer var sanıp gelip çarpıyorlar. Hadi ama. Bak ya, tam geçeceğim ya, yürüdü. Manevrasına bayıldım. Manevrası da fena değil. Hatta mükemmel ötesi. İstediğimiz gibi açıda dönebiliyoruz. Hiçbir sıkıntı çekmiyoruz. Fakat geçiyorduk az daha yolu. Sola döneceğimi zannettim. Değil, düz gidecekmişiz. Biraz karışıkmış ya. Bu arada benim bunu tanıtımını çekerken çıktığım otogarmış burası. Az önce karıştırdım ama galiba buradan, evet. Çıkışı bulamadım demin otogardan ama tanıtım videosunu izlediğiniz yerden bir çıkış videom var. Ben oradan çıkmıştım. Fakat tabii o videoları çekme, yani o görüntüleri alabilmek için bir orada, bir burada, bir şurada, hatta Antalya yoluna bile gittim. Işınlanarak gittim. Sesine kurban be. Süspansiyona bakın. Yolun durumuna göre oluyor tabii ki ama hani bu bir sallanmaya başlayıp 2 saat durmayan bir süspansiyona sahip değil. Yani o tür modlar gibi olmamış. Hani benim olumsuz yönde eleştirdiğim modlar vardı.
Bir mod vardı. Çekimini yaptığım değil. Onu görmezsiniz. Beğenmediysem çekmemişimdir. Bazı modlar var ki bir başlıyor sallanmayı, durmak bilmiyor vesaire diye eleştirdiğim modlar vardı hatırlarsanız. Onlardan değil. Aracımızın beygiri birazcık düşük kalıyor rampalarda. Şöyle biz kendimizi sola atalım. 460 beygirlik versiyonunu kullanıyorum otobüsün. İki tane ses seçeneği var. Ben birincisini seçtim. Retarder sesi de iki tane. Bir tanesi standart olan, ikincisi bu. Bolu tüneline hoş geldiniz. Tünel boyu farlarınızı açık konumda tutmanız önemli. Bolu tünelinden geçiyoruz. Bolu'da uğramayacağız galiba. Bilmiyorum. Gitmedim. Yani daha doğrusu tanıtım çekerken buradan geçmedim. Daha önce geçmişimdir ama hatırlamadım inanın. Bayağı da rampaymış ama ha. Biraz içeri ses fazla vuruyor biliyorum fakat onu kıstığımda dıştaki ses de kısılıyor. Bu da moddan kaynaklı olabilir. Arkadaşlar tabii ki de tüm gördüğüm artı ve eksilerini söylüyorum. Hani göremediğim olmuş olabilir. Söylemediğim bir şey kalmış olabilir. Birazcık da size bırakıyorum açıkçası. Açıklamaya zaten paylaşacağım. Linkini koyacağım. Direkt girerek indirebileceksiniz. Siz de indirin. Oynayın. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Aa bak şu da var. Bu da var. Modu beğendim. Güzel olmuş vesaire veya olmamış. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Hala abone olmadan izleyen kullanıcılar için lütfen o abone ol butonuna tıklayın. Rica ediyorum. Paralı değildir. Sizi üzmez. Bildirimleri de açarsanız tüm gelecek videolardan, tanıtımlardan, mod paylaşımlarından haberdar olabilirsiniz. Önceki modlar ile ilgili yorum yapıyorsunuz. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Onu da buradan size söylemiş olayım. Hani geçmiş zamana ait paylaştığım modları istiyorsunuz şu an ama elimden bir şey gelmiyor. Neden? Oyun 1.44'e güncelleniyor. Diyorsunuz ki 1.44 için çalışanını yayınlar mısın? O mod yapımcısı, ben mod yapımcısı değilim. O mod yapımcısı 1.44'e güncellememişse hala benim yapabileceğim bir şey kalmıyor maalesef ki. Üzülerek söylüyorum çünkü benim de elimde olmuyor. Var da paylaşmıyor değilim. O mod yapımcısı 1.44'te güncelleyecek ki ben de onu alacağım, test edeceğim tekrardan. Neler eklenmiş, neler çıkartılmış, eskisi nasıldı, yenisi nasıl. Onlara değineyim, test edeyim ki linkini o şekilde paylaşabileyim ama maalesef yok. Eski versiyonlar için, oynayanlar için. İsteyenler zaten hala güncel linke tıklayarak indirip kurup oynayabilir. Onlarda sıkıntı yok.
Şöyle birazcık yardırmak istedim. Bastım, farkındayım ama üst devirdeki sesi çok hoşuma gidiyor otobüsün ya. Hele ki ilk hızlanışta. Ya bu mod bilmiyorum ya. Ben bayağı bir uzun süre oynarım diye düşünüyorum bunu. Hatta değişik bak bu mesela otoban gibi yol. Dümdüz. Biraz zorlu yollara gireriz bununla. Bulurum ben bir mod. Hatta onun da paylaşımını yaparım. Bakın ayağımı gazdan çektiğimde hiçbir fren atmadan, retarder çekmeden. Ulan ulan ulan. Oo. Viraja girince fena yatıyor. Süspansiyonu harika olmuş be. Neyse şey diyordum. Ayağımı gazdan çektiğimde çok uzaktan bir retarder çekmişsin gibi bir ses geliyor. Bir uğultu geliyor bakın. Bilmiyorum videoya yansıyor mu, ne kadar yansıyor ama iyice duyamayanlar olursa, iyice duymak isteyenler vesaire modu indirsin, kursun. 103 kilometre yolumuz kaldı bile, o kadar sohbet muhabbet derken yol almışız. Yani bundan 10 saat yol gitsen bir gram sıkılmazsın. Yani şu süspansiyonla, şu fizikle, bu sesle, hele ki bir retarder yapalım şurada. Ninni gibi ama radara girdik galiba. Ters duran bir polis vardı. Galiba radara girdik. 460 beygir düz yola göre gayet yeterli. Akıyor yani. Sadece rampalarda birazcık bayılıyor. Ama olacak o kadar. Normal yolculuk ederken otobüs bayılmıyor mu? Gerçeği yansıtsın diye yaptıklarını düşünüyorum. Yeterli mi? Yeterli. Düşük kalıyor ama öyle olması gerekiyor. Biraz da devirin düşük kaldığı yerlerdeki sesine bakmak istedim otobüsün ama herhangi bir vuruntu vesaire yapmıyor. Gene de çekiyor. Ama süspansiyona bakın. Hele hele otobüs şu şekilde sallanırdı hep. Şimdi şunları görebiliyoruz. HGS, OKS, HOKS, MOKS, POKS gişelerden geçeceğiz.
Retarder yapıştırıyor. Kilomuz tartılmadı. Ha. Kontrol noktasına girin. Çevirmeye takıldık arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir yanaşalım. Kontrol başlasın. Bu arada birisi daha durdu arkama ve çarptı. Ceza yazmazlar umarım. Aslında yazsalar güzel olur. Kapalı ama. Cevap gelmedi. Galiba sorun bulunamadı. Gidiyorum ben. Kornamız da bu şekilde. Havalı kornamız yok ama otobüsün kendi kornası var. Bittim bu sese be. Ankara Kırıkkale yönüne doğru dönelim. 40 kilometre yolumuz kaldı zaten. Ya şu hızlanıştaki sesi, otobüsün en çok sevdiğim iki özelliği ne derseniz, bir şu yatışlar bilmem ne, hani süspansiyon var ya, hele ki kasisten geçerken şu hareketleri bakın. Bir bu olur sıralama yapmadan, 1-2 demeden. Çünkü bu da çok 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 aşırı hoşuma gitti. Diğeri ise hızlanıştaki sesi. Bu arada abimizin aracı duman almış. Bu ikisine bittim. Hay sesine kurban be. Otobüs tır hastası birisi bunu sevmez mi he? Siz söyleyin, yazın yorumlara. Okuyorum yorumlarınızı. Tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Beğeniyorum, kalp atıyorum, kalp isteyenler. Şuradan şehir merkezi diyor. AŞTİ'ye girmek için 5 kademe çektim. Ve Ankara EDS. Ankara'ya giriş yapmış bulunuyoruz. Bütün Ankara'da bizi takip eden, izleyen herkese, büyüklere, küçüklere, herkese selam gönderiyorum buradan. 9 kilometre gösteriyor son AŞTİ'ye ama buradan kardeş ha sol AŞTİ. Batıkent Ostim'e doğru dönüyordum az daha. AŞTİ yazısını görmesem devam edeceğim belki de. Süspansiyona bakın.
Şöyle biraz yavaşlayalım. İleride sağa dönüşümüz var. Hem de birazcık etrafı izleyin. Tadilat nedeniyle falan <laughs> filan. Avize, kafe, Allah. Dükkanları okuyorum derken ama yapma bunu. İlla bir aksilik çıkacak değil mi? Şöyle sağdan geçeceğiz. Biraz kaldırım yapacağız. Yapacak bir şey yok. Buradan geçeceğiz. Kaza olmuş diye yolu kapatmış polis ama böyle geçeceğiz. Uuu, fena. Yalnız görseller falan, bu yol olaylarındaki olan kazalar gerçekten kalitesini arttırmışlar. Önceden çamur gibi görünürdü. Şu an gayet kaliteli, net görünüyor yani. Ya tabi Allah korusun. Kimsenin başına vermesin. O ayrı bir şey ama sonuçta bir oyun ve o şekilde değerlendirdiğimde net görünüyor yani. Hafif hafif droplar yiyoruz, fark etmişsinizdir. Ama bu kadar ağır moda normaldir. Çünkü mod gerçekten kaliteli. Boyutundan da belli ediyor. Ha, çoğu modlar var. Özelleştirilebilir seçenekleri yok. Bilmem nesi yok. Yine de boyutu büyük. Onlardan bahsetmiyorum ama kaliteli mod zaten kullanınca belli ediyor kendini aga. Şöyle yavaştan da giriş yapalım AŞTİ'ye. Yoluna da döndük. Şöyle karşıya geçelim üst geçitimizden. Yine bir drop. Ve AŞTİ'ye giriyoruz. Şöyle yavaşça girelim. Buradan şöyle sola yanaşayım da kapı açılsın. BMW ile giriş yapmıştık buraya. Pek tınlamamıştı BMW'yi ama otobüste öyle bir sıkıntı olmadı. Güzel. Biz bu arada aşağıdan gideceğiz galiba. Ulan yukarıyı gösteriyor ama bir önceki gelişimde aşağıdandı. Yok, aşağıdan gideceğim ya.
Allah. Biraz zorlanıyoruz. Kaldırıma mı değdirdik? Ne oldu bir? Orada bir çıktık bir yerlere. Şimdi şansıma bir de yukarıda çıkıyormuş. Hadi. Ha, burası. Tamam, şöyle yanaşalım. Kapılarımızı açalım. El frenimizi çekelim ve yolcularımızı indirelim. Kontağımızı da kapatalım şöyle. Evet arkadaşlar, lütfen kanala hala abone olmayanlar rica ediyorum, abone ol butonuna tıklayın. Bildirimleri de açın ki bu tür modlardan, içeriklerden, tanıtımlardan vesaireden her şeyden haberdar olun. Lütfen videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Sonraki modlarda zaten bunu da devam edeceğim gibi görünüyor. Büyük ihtimalle güzel bir şöyle bozuk engebeli bir yol bulalım ki şu aksiyonu, süspansiyonu daha çok hissedelim. Büyük ihtimal öyle bir video gelecek. O zaman sonraki videoya dek görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.